Merhaba arkadaşlar. Gün geçmiyor ki yapay zekada çok büyük haberlere rastlamayalım. E, biliyorsunuz Elon Musk e, robotlar üreteceğini söylemişti. Bununla ilgili de Tesla Bot üzerine çalışıyor. Tesla robotlarını e, ortaya koymak için çok büyük bir atılım peşinde Elon Musk ve bu robotların her biri e, yirmi dört yedi yirmi dört çalışacak. İnsanların yapamayacağı kadar tehlikeli olan işleri yedi yirmi dört üşenmeden e, yapabilecek bu robotlar ve bunların üzerinde e, çalışılıyor. En son videosunu çıkarttı. Çok daha hızlı yürüyebiliyor Elon Musk'ın bu robotları. E, bunlar e, yakın zamanda ortaya çıkacak ve bunlara hepsine G P T falan, Gemini falan yüklendiğini düşünün. Yani bu robotlar inanılmaz akıllı olacaklar aynı zamanda. Ve dexterity'si falan da Boston Dynamics'e düşünün. Oradaki robotları düşünün. Dexterity'si, yani esnekliği, çevikliği insanlardan bile daha iyi olacak yani. Bu e, robotların arkadaşlar. Bunlar geliyor yani. Şimdi bununla ilgili çok önemli bir gelişme yaşandı. Onu hemen size e, bildireyim. Figure A I kuruldu arkadaşlar, biliyorsunuz yakın dönemde bu Elon Musk'a rakip de olabilecek bir şirket. Figure A I unicorn olabilecek bir şirket. Çok yakın dönemde kurulmasına rağmen e, birdenbire böyle bu Silikon Vadisi'nde bütün devleri buraya yatırım yaptılar. Çünkü buradaki potansiyeli gördüler. E, Jeff Bezos bütün Amazon'un zaten bütün iş gücünü robotlara çevirmeye çalış, çalışıyor zaten. Jeff Bezos zaten dünyanın en büyük makinesini kurdu. Amazon inanılmaz, Mechanical Turk'ü düşünün. Bütün Amazon dünyanın en canavar firması yani. Ee, çalışan dostu değildir kesinlikle. Her şeyi otomatize etmek üzerine kuruludur. Çevre tehdidi dünyanın böyle en kuvvetli, en canavar şirketlerinden bir tanesi Amazon. Ve bu Jeff Bezos şu anda gözünü dikmiş bu robotları bir an önce geliştirin diye Figure A I'ya yatırım yaptı. Nvidia aynı şekilde. Nvidia bu yapay zekanın en canavar firması. Ve biliyorsunuz Amazon'u da geçti bu Nvidia. iki trilyon dolar değerini birdenbire aştı. Bütün bu yapay zeka çiplerini falan hepsini, herkesin yolu Nvidia'dan geçiyor. Herkese çip satan bunlar yani. Çip, çipler kralı. Yapay zekanın bütün çiplerini bunlar yapıyorlar. Ve bu açık gözler de hemen bu Figure A I'ya e, yatırımcılardan biri oldu. Nvidia hemen e, payını satın aldı. Microsoft durur mu? Microsoft zaten nerede bir alavere, katakulli, yapay zeka ile ilgili bir atılım olsun, Microsoft oradadır yani. Asla kaçırmıyorlar. Hepsinin arkasında Microsoft. Nasıl OpenAI'ya destek çıktılar. Hemen onu şemsiyelerinin altına aldılar. Aynı şekilde alamadılar ama yani ortak oldular. En büyük ortağı oldu OpenAI'ın. Birden kendi safına çekti. Bu en stratejik dehası Microsoft'un. Yani Microsoft niye bitmiyor mesela? Kaç yıllık şirket olan bu iflas etmesi lazım. İşte kendisini sürekli yeniliyor çünkü Microsoft. Hiç durmuyor yani. Sürekli kendisini yeniden var ediyor. Ve o kadar korkutucu ki bu. Apple Apple hikaye tarih olacak bence Apple yani. Apple bu biliyorsunuz Apple Car, Car Otomobil çıkaracaklardı. Piu, çöp oldu o yani. Çünkü geri kalıyorlar. E, farkındalar ki bu yapay zeka e, pastasında Apple çok geride. Bu Siri mesela en salağıdır bu şeylerin. Konuşan e, ses ses şeyleri var ya. Cortana falan çok daha akıllı yani. E, Google Assistant çok daha akıllı yani. E, en aptalı Siri. Yani bu Apple yapay zeka savaşlarında Apple en geriden geliyor şu anda yani. Ama diğerleri çok hızlı. Yani bu Amazon'dur, Nvidia'dır, Microsoft'tur, hepsi birden arkadaşlar bakın Figure A I'ya yatırım yaptılar. Ve Figure A I'ın değeri çok küçük olmasına rağmen iki milyar doları aştı şu anda bile. Yani çok küçücük bir şirket, startup, birdenbire bakıyorsunuz milyar doları geçiyor. Ve bu şu demek, yani çok yakın dönemde arkadaşlar robotlar artık gerçekten geliyor. Robotlar iş yerlerinize geliyor, evlerinize geliyor, hepimizin yakınına geliyor. Ve çok yakın dönemde arkadaşlar, özellikle genç arkadaşlar, bakın kariyerinizde de artık robotlarla beraber çalışacaksınız. Sizin beraber çalışacağınız robotlar olacak arkadaşlar. Kariyerinizde eğer yapay zekayla, robotlarla ve makinalarla çalışmayı bilmiyorsanız öyle bir kariyeriniz olmayacak arkadaşlar. İşinizi kaybettiniz demektir. Öyle bir çağ geliyor ki arkadaşlar, her ne iş yapıyorsanız yapın, yapay zekayla, algoritmalarla, robotlarla, makinalarla çalışmayı öğrenmek zorunda kalacaksınız. Ve işte o robotların çok hızlı geldiğini göreceğiz biz. Her biri robotların arkadaşlar yılda kırk bin dolar kazanacak yaklaşık. Ve bu robotlar asla insanlar gibi şikayet etmiyor arkadaşlar. Hiçbir zaman yeme içme dertleri yok bu robotların. Pilini bilmem nesini, enerjisini sağla, sınırsız enerji yani. Ee, hiçbir zaman kem küm etmiyor. İnsanlar mesela kaytarıp duruyor iş hayatında. İş sabah dokuz akşam altı arası, e, patronlara sorayım mesela, kendinizden biliyorsunuzdur. Çalışanlar ne kadar ciddi çalışıyor? Sabah dokuz akşam altı arası ne kadar ciddi çalışıyoruz? Yani hep böyle makara kakara. Yani insanlar böyle ay bir sigara mı, ay bir çay molası, ay bilmem ne molası, böyle saçma sapan iki saatlik, üç saatlik iş ya yapıyoruz ya yapmıyoruz insanlar olarak çoğumuz yani. E şimdi düşünün bakın, bu robotlar aralıksız yedi yirmi dört çalışabiliyor. Asla yorulmuyorlar. Asla yorulmayacaklar. İnsanlar gibi şikayet etmeyecekler. İnsanlar gibi dedikodu yapmayacaklar. Fitne fesatla uğraşmayacaksın. Katakulli o onun kuyusunu bunlarla uğraşmayacak. Robot sadece programlandığı şekilde ona verilen işe yüzde yüz odaklanabilir arkadaşlar. Bakın bu e, şu demek. Öyle bir zaman geliyor ki e, yüz insan kuvvetinde olacak bir robot yani. Zaten şu anda G P T'de bunu görüyorsun yani. Ben G P T'ye öyle işler yaptırıyorum ki tek başıma asla yapamayacağım kadar işi G P T'ye yüklüyorum.
Asla da şikayet etmiyor ha. Ben insan asistanlarla da çalıştım. Mesela insanlarla çalıştığı zaman onun nazını çekeceksin. Aman insanların nazını, niyazını, ay kim uğraşacak onunla yani? Yani ben öğrencilerimi bile çekemiyorum bazen yani. Na, insanların nazıyla, niyazıyla, çalışanların nazıyla, niyazıyla uğraşmayı bırakacak bakın bu Silikon Vadisi şirketleri başta olmak üzere. Bir de tabii ki TikTok, Tencent, Çin'in önde gelen yapay zeka şirketleri başta olmak üzere. Bakın bunların çok büyük bir planı var. O plan da şu, bir an önce insanların yerine bu robotları alacaklar. Ve bu robotlar arkadaşlar yedi yirmi dört çalışabilecek. Asla yorulmayacaklar. İnsanın bütün esnekliği, çevikliği falan bu robotlara yüklü olacak. G P T dört yüklü olduğunu düşünün bütün robotlara. Dünyanın bütün bilgisine sahip olacaklar. Ee, ve onlara verilen işi eksiksiz şekilde, mükemmel şekilde tekrar tekrar deneyerek, yılmadan, usanmadan binlerce hatta milyonlarca kere deney yaparak, öğrenerek, kendilerini geliştirerek, recursive loop'lara girerek, birbirlerine öğreterek böyle bir çağ geliyor arkadaşlar. Ve ilk başta tabii ki insanlar eğitecek bu robotları. Biz ilk başta e, bizim emrimizde olacak bu robotlar ama bence öyle bir zaman gelecek ki böyle giderse ve bu Artificial General Intelligence çok yakınımızda diyenler var bakın. Yapay genel zekadan bahsediyoruz. Yapay genel zeka eğer gelecek olursa ki çok yakın zamanda geleceğini göreceğiz bence. Hatta Q-Star, bazıları diyor ki perde arkasında Q-Star şu anda yapay genel zeka belki de yani. Biz bilmiyoruz. OpenAI belki de bunu kapı, perde arkasında geliştirdi yani. İnsanlara haber vermiyor belki de yani. Belki de G P T'nin çok daha ileri modelleri şu anda mevcut. G P T altı, yedi, sekiz ve bunları bize bildirmiyorlar. Şimdi e, dolayısıyla yapay genel zeka ortaya çıktıysa eğer ya da ortaya çıkıyorsa şu anda ve bu robotlara da yüklenirse bakın nasıl bir gelecek bizi bekliyor. Bu gelecekte sen insan olarak nasıl var olacaksın? Bakın bu gelecekte var olabilmemiz şansımızın tek yolu arkadaşlar e, ve onurumuzu koruyabilmemizin tek yolu merakla, yaratıcılıkla bizi insan yapan şeyler nelerse onlara sonuna kadar sarılmak. Robotların yapamayacağı ama benim insan olarak yapabileceğim neler var? Bu işlere on koldan sarılacaksın. Mesela masaj yapmak. Robotlar bunu yapamaz uzun süre. Masaj yap, yapabiliyorsan yap yani. Ya da işte robotların yapamayacağı benim yapab- yapabileceğim ne var? Empati kurmak. İnsan ilişkilerinde çok iyi olmak. Ee, işte duygusal zenginlikle müşteriyi memnun edebilmek. Duygusal zenginlik, bağ kurabilmek. Şu anda mesela insanlar olarak biz bunları daha iyi yapıyoruz. Yarın öbür gün robotlar belki bu konuda da Her filmindeki gibi insanları geçebilir yani, bilmiyoruz. Ama şu anda biz daha iyiyiz yani. Dolayısıyla bu empatidir, duygusal zekadır. Bunlara daha çok önem vermemiz gerekiyor insanlar olarak.
Otomatik böyle rutin, herkesin yapabileceği, robotların da yapabileceği şeyleri yapmaman lazım. Beni ben yapan nedir? Benim hikayem nedir? Kendi orijinalliğinize yatırım yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Ezberleri falan bir kenara bırakın. Ezberi G P T de yapıyor yani. Ezberi bırakın. Rutinleri bırakın. Sıradan sürüden olmayı bırakın. Kendiniz olun. yüzde yüz orijinalim lan ben diyeceksin artık bu çağda. yüzde yüz orijinalim lan ben. İnsanım ben, insan diyeceksin. Ve bu orijinalliğine yüzde yüz sahip çıkacaksın. Asla bundan ödün vermeyeceksin yani. E onun için işte Türkiye'deki bu şeyler, cemaatler, tarikatlar falan çok tehlikeli yani. E çünkü seni benliğinden soyutluyor, makinaya dönüştürüyor bunlar. E, itaat et, kurtul, bilmem ne yap. Ne itaat et kardeşim? Yapay zeka çağı gelmiş yani. Zaten robotlar geliyor. Ro- it, itaat edecek milyarlarca robot gelecek belki yani. Milyonlarca robot gelecek yani. Beni ben yapan ruhumdur, insanlığımdır ve e, sorgulayabilmemdir. Bağımsız eleştirel düşünebilmemdir. Her şeyi sorgulayabilmek çok önemli. Bağımsız düşünebilmek, kreatif düşünebilmek, hayal gücü, yaratıcılık. Artık bu çağda arkadaşlar bunlar çok önemli yani. İşte bu, bu özelliklerimize daha da yatırım yapmamız lazım. Hani bu çocuklarımız, gençlerimiz bırak yani sorgulasın, karşı çıksınlar, ergen olsunlar, ergenliklerini yaşasın, yaramazlık yapsınlar. Bakın yani insan olmanın en önemli bileşenlerinden biri o isyan duygusu. O isyan duygusu içimizde olmalı ki bizim sorgulama, delicesine yaramazlık yapma, neyse yani o kendi hayal gücümüze, kendi çocukluğumuza dönebilme, o hayal gücünün peşinden gidebilme, cesaretle böyle. Bunlar bizi insan yapan neyse bunlara yüz koldan sarılmamız lazım arkadaşlar. Ve böyle ruhumuza sahip çıkmamız lazım. Ben ne için varım? Hayatımın anlamı nedir? Nereden geldim? Nereye gidiyorum? Neyi en güzel ben yapabilirim? Dünyada kimsenin yapamayacağı ama benim yapabileceğim duygusal zenginliğimle, ruhumla, kendimi vererek, bütün hayallerimle, bütün beceri setimi kullanarak sadece benim yapabileceğim dünyada neler var? Bunu düşünüp bunun cevabını bulmamız lazım. Adam işte lazer profesörü bırakıyor, lazer istifa ediyor. Herkes diyor lazer profesörlüğü yapabilir. Ben diyor origami uzmanı olacağım. Dünyanın en iyi origami uzmanı oluyor. Ee, ve dünyanın en iyi origami uzmanı olarak on üç tane falan kitap basıyor. Ve NASA'ya tut, NASA'dan tut da işte stent, stentler nasıl katlanır? Tıp alanında danışmanlık vermeye başlıyor. Ee, işte uzayda e, satellite'lar, uydular nasıl katlanır? Katla, katlama konusunda dünyada en iyi uzman oluyor adam. En iyi e, bu konuda hayal kurabilen, mühendislikle, teknolojiyle bunu en iyi birleştiren adam olduğu için vazgeçilmez bir kariyere sahip. Yani artık öyle bir devir geldi ki arkadaşlar, dünyada vazgeçilmez bir kariyere sahip olmak istiyorsanız kimsenin yapamayacağı, özellikle de robotların yapamayacağı, otomatize edilemeyecek şeyler neler?
Beni ben yapan, ruhumdaki, kimsenin yapamayacağı ama benim yapabileceğim, imkansız denilen ama benim yapabileceğim şeyler neler? İşte orada bizim duygularımıza, ruhumuza dönmemiz gerekiyor yani. Ve duygusal zekamıza, ilişkilerimize yatırım yapmamız gerekiyor. Beni ben yapan nedir kardeşim? İşte kendi YouTube kanalını kuracaksın kardeşim. Bak Fahri Karakaş, dört senedir ben kendi sesimle burada var, varım yani. Kendi markamızı var etmemiz lazım arkadaşlar. Ben Fahri Karakaş markasını kurmaya çalışıyorum mesela. Siz de kendi markanızı kurun arkadaşlar. Bazı insanlar şu anda mesela yapay zeka avatarlarını eğitiyorlar. Yani yapay zeka avatar versiyonunu eğiterek kendinden bir kopya yapmaya çalışan, dijital ikizlerini üreten insanlar var şu anda. Ve o dijital ikizler neden çok önemli? Mesela Fahri Karakaş'ı ben eğer eğitebilirsem dijital versiyonumu ya da robot versiyonumu, ben uyurken de o devam edebilir. Mesela kendi G P T'mi ürettiğimi düşünelim. Kendi G P T'mi ben kendi personal asistan olarak Fahri Karakaş G P T'mi üretmem lazım. Bakın bence hepimizin yapması gereken en önemli şey bundan sonra kendi G P T'mizi üretmek. Bu G P T'niz sizin personal asistanınız olacak. Ve yedi yirmi dört onunla beraber çalışıp değer üreteceksiniz. Düşünün. Ve bu bunun türevlerini de oluşturduğunuzu düşünün. Ordu gibi çalıştıklarını düşünün. Mesela ben kendime ait yüz kişilik bir Fahri Karakaş ordusu kurabilirim yani teorik olarak düşünün ki. Bu Fahri Karakaşların her biri G P T dört gibi, G P T beş gibi neyse çalışabilecek şeyler olacak. Sora gibi videolar ürete, üretebilen bir mesela bir sürü Fahri Karakaş versiyonu düşünün. Yapay zeka versiyonu, avatar versiyonu. Bir tanesi eğitim veren Fahri Karakaş G P T dördü var mesela. Bir tanesi e, kendi dijital ürünlerini üreten Fahri Karakaş. Bir tanesi YouTuber olan Fahri Karakaş. Bir tanesi TikToker olan Fahri Karakaş. Bir tanesi yatırımcı olan, yatırım dünyasına meraklı olan ve bu benim ilgimi çeken yatırım alanlarında bana uygun e, portföy ve reçeteler üretebilen Fahri Karakaş e, algoritması. Bunların her biri bir algoritma arkadaşlar. Her biri bir G P T dört, her biri birer robot. Ve bunlar çok yakında benim benim gibi görünecekler belki. Klonlamış gibi olacağım kendim belki de, düşün ki. Ve bu ordu gibi bu yarın öbür gün belki de öyle bir dönem gelecek ki bu İsmail abi gibi şey, bir sürü kopyaları vardı ya Leyla ile Mecnun'da. Hepsi konuşuyorlardı bir ağızdan. Yani <laughs> çok manyak bir çağ gelebilir yani. Artık sen tek başına kendi ordularını üretebilirsin. Swarm botlar üretebilirsin. Swarm botlar falan da mikro makineler de olabilir bunların bir kısmı. Ve onlara böyle çözülmesi çok zor problemleri yükleyebilirsin. Sen uyurken onlar çalışmaya devam edebilirler. Değer üretmeye devam edebilirler.
Ve hayatını bu şekilde farklı kulvarlara ayırırsın. Her birini ayrı ayrı eğitirsin. O eğittiğin alanlarda senin birer dijital kopyan olur. Dijital ikizin olur. Ve yarın öbür gün Metaverse gelecek. Benim zaten en önemli değer üretme merkezim Metaverse olacak. Dolayısıyla arkadaşlar bütün toplantılarını sen avatarınla yapacaksın zaten. Oradaki o dijital ikizinle yapacaksın. O, dolayısıyla onu eğitmen e, ve, ve onun dijital türevleri belki oyunlar oynayacaklar o sanal alemlerde. Maceralara katılacaklar bir sürü. Öğrendiklerini seninle paylaşacaklar. Girişimci olacaklar, iş batıracaklar, iş kuracaklar. Bu, bütün bunları sanal olarak simülasyonlarla falan yapabileceksin mesela. Çok manyak bir çağ geliyor ya. Arkadaşlar ben yemin ediyorum size anlatamıyorum derdimi. Bak o kadar manyak şeyler olabilir ki ben aklımdakinin yüzde birini bile anlatamıyorum. Şu anda bir yüz tane klonum olsaydı burada her bir başka koldan anlatabilirdi mesela belki de bunları. Neyse anlatamıyorum. Yarın öbür gün telepati falan çıkarsa arkadaşlar böyle beynimi download ederim. Siz de görürsünüz ne, ne demek istedim. Yani şu anda anlatabilecek kelimelerim kifayetsiz yani ama şunu söyleyebilirim sadece. Yapay zeka çağına, mucizeler çağına girdik. Artık hepimiz on koldan değer üreten, on koldan meslek sahibi olan bireyler olmalıyız ve on koldan sanal versiyonlarımızı, avatarlarımızı, asistanlarımızı, robotlarımızı falan üretmeliyiz. Ve bunları biz eğitmeliyiz. Bakın böyle bir çağ geliyor bence. Bu da şu demek, tek başına artık sen milyon dolarlık değer üretebilirsin. Hatta milyar dolarlık değer bile üretebilirsin. Artık tek başına unicorn olabilirsin. Öyle bir dönem geliyor. Dijital ürünlerle, YouTube kanalınla, TikTok'unla, içeriklerinle, işte dijital sanal mağazalarınla öyle bir çok değer, birçok koldan değer üretebilirsin ki seri girişimci, seri mucit olabilirsin ki öyle bir harikalar çağına girdik arkadaşlar. Ve hepsinin merkezinde sen varsın yani. Dolayısıyla umudunu kaybetme. Bu konularda kendini eğit, meraklı ol. Merakını kamçıla. Her gün yeni bir şey öğren. Merak et. Arşı standartlarını uzaya çıkar yani. Ve sürekli üretmeye devam et arkadaşım. Burada bitireyim. Çok ben de yoruldum, siz de yordum, kusura bakmayın. Ama birazcık bir nebze derdimi anlatabilmişimdir umuyorum. Bol şanslar bu dev, bu harikalar çağında size bol şanslar diliyorum. Tek başımıza artık hepimiz kendi e, gayri safi milli hasılamızı kendi başımıza üretebileceğiz yani. E, G D P'deki payımızı kendi başımıza belki hayır, ekonomideki payımızı on katını arttırabileceğiz. Belki yüz katını arttırabileceğiz. Tek başımıza arkadaşlar çok rahat milyoner olabileceğiz. Böyle bir devir geliyor arkadaşlar.
Erken başlayan erken yol alacak bu konularda. Bir an önce başlayın bu yarışa. E, ve sadece bu yarış öyle bir yarış ki arkadaşlar. Kendinizle yarışıyorsunuz. Kendinizle. Ve yapay zekayı da bir kaldıraç kuvveti olarak düşünün yani. Yani sen artık Tony Stark de olman lazım arkadaşım. Tony Stark nasıl o zırhın içine girdiği anda bir süper insana dönüşüyor. Biz de bu yapay zekayı augmented layer olarak etrafımıza, beynimize, kendimize, şu cep telefonu ekran değil de sadece bütün her yönümüze eklemlediğimiz zaman arkadaşlar, işte o zaman her birimiz birer Tony Stark kuvvetinde olacağız. İşte o zaman e, inanılmaz değer üretebileceğiz. Çok kısa zamanda yirmi dört saatte belki aylarca e, üretemeyeceğimiz kadar değeri sadece yirmi dört saatte üreteceğiz. Böyle bir harikalar çağına giriyoruz arkadaşlar. Ve öyle bir dönem gelecek ki her şeyi otomatize edip sistemini kuracağız. Biz uyurken bu robotlarımız, e, asistanlarımız, avatarlarımız değer üretmeye, uğraşmaya devam edecekler bizim adımıza yani. Swarm botlarımız falan olacak yani. Bir sürü e, bir sürü algoritmalarımız olacak. Bir sürü robotlarımız olacak bu şekilde. E, ve bütün bunların beyni, merkezi sen olacaksın yani. Ama bütün bunların merkezinde bir aslında sen insan değilsin artık. Centaur'sun. Centaur da insanla yapay zekanın birleştiği o süper güçten bahsediyoruz. Süper insan. Bence artık hepimiz böyle birer süper insan olmalıyız arkadaşlar. Ee, Sam Altman gibi, işte Bill Gates gibi, e, yani bu dünyanın önde Elon Musk gibi. Bence bunların da hepsi böyle birer süper insan gibi düşünüyorlar zaten. Jeff Bezos gibi. E, Bence böyle hepimiz kendi başımıza unicorn üretebilecek, milyon dolarlık, milyar dolarlık şirket seviyesine gelebilecek e, hale gelmeliyiz yani. Ve bakış açımızı, perspektifimizi buna göre değiştirmeliyiz arkadaşlar. Teşekkür ederim.